Arkadaşlar herkese merhaba. Medya Genç'in Spotify kanalında yeni bir bölümle beraberiz. Ee, bu kanalı ilk defa dinleyenler için ufak bir hatırlatma yapalım. Önceki bölümde de bahsettiğimiz gibi Medya Genç e, özellikle Y ve Z kuşağı için e, ilgi çekici konularda teknoloji gibi, e, sağlık gibi, spor gibi, kripto paralar gibi, eğitim gibi, film ve dizi gibi farklı birçok konuda birçok içerikten özetleri derleyip bir arada toplayan ve bunu sizlere sunan bir içerik sitesi. Dilerseniz okuduğunuz haberin özeti ilginizi çekerse bu haberin tamamını direkt kaynak sahibinden okumanıza olanak sağlıyor. Bu bizim ikinci programımız. Önceki programımızda teknoloji haberlerinin özetini yapmıştık. Bugün biraz daha değişik bir noktaya değinelim istedik. Günlük hayattan hepimizin karşılaştığı bazı manzaralara biraz daha farklı açıdan bakıp belki bir iki bilgiyle süsleyip yeni bir farkındalık yaratabiliriz diye düşündük. Şu an yanımda Fırat var. Fırat özellikle geçmişte veterinerlerle, evcil hayvan sektöründe pet shoplarla uzun süre çalışmış, ilişkisi ve iletişimi olmuş bir arkadaşımız. Şu anda da onunla beraber bir evcil hayvan bakımı serisine başlamaya karar verdik. Bunu hem konuşalım, hem bilmeyenler için bir farkındalık yaratalım, hem de ihtiyaç sahiplerine belki bilmedikleri bir bilgiyi aktarırız diye düşündük ve böyle bir seriye başlamaya karar verdik. Bugünün konusu da evde aslında kedi bakımı üzerine. Genelde bir kediyle tanışmamız ya satın alarak oluyor ya da sahiplenerek oluyor ama genellikle de sokaktan sahiplenerek oluyor ve çoğunlukla da yavru kediler biraz daha ilgimizi çekiyor. E, tabii genelleme yapmıyorum ama e, yavru da olsa yetişkin de olsa biz bunların bakım sürecini bugün konuşuyor olacağız. E, Fırat, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Teşekkür ediyorum. Güzel bir giriş yaptın.
E, nasılsın? İyisin görüşmeyeli.
Çok teşekkür ederim. Harikayım. Ee, Bugün de benim çok sevdiğim bir konu konuşacağız. Heyecanlıyım.
Güzel. Benim de sevdiğim bir konu. Ben zaten e, laf aramızda ben de kediciyimdir. Her ne kadar köpekleri de sevsem aslında kediciyimdir. E, evde bir evcil hayvan bakacaksam kedi veya kuş olmalı bu. Köpek bahçeli bir evim olmadıkça zor diye düşünüyorum. Peki Fırat, şimdi diyelim ki genelde birçoğumuzun başına gelir. Bir yavru kediyle başlar maceramız. Sokakta görürüz ve genellikle annesiz zannedebiliriz ama aslında anneli de olabilir. Oraya da değineceksin biliyorum. İlk tanıştığımız andan itibaren bir kediyle yavru veya yetişkin sahiplenmeye karar verdiğimizde, eve almaya karar verdiğimizde neler yapmamız lazım? En azından nelere dikkat etmemiz lazım? Hangi detayları atlamamamız lazım? Hem benim için hem de bizi dinleyenler için şöyle bir özet geçersen, görüyorum notlar da almışsın ufak ufak. Onlardan bize bahsedersen çok sevinirim.
Tabii ki de. Büyük bir zevkle. Öncelikle bizim mottomuz şu.
E, satın alma, sahiplen diyoruz. Çünkü e, sokakta yardıma muhtaç, bakıma muhtaç milyonlarca köpek ve kedi var. E, öncelik olarak bunların bu kötü yaşam şartlarından kurtarılmasını sağlamaya çalışıyoruz ve bunu istiyoruz. E, kedi ya da köpek sahiplenecek ya da öyle bir niyeti olan insanlara söylüyoruz. E, önce e, tabii insanlar daha fazla kedi sahiplenmeyi uygun görüyorlar kendilerine. Çünkü e, insanlar hep apartman dairelerinde yaşadıkları için hani köpek biraz daha apartman dairesine uyumsuz bir yaşam biçimi var. E, biraz daha fazla ses çıkartır. E, çok daha fazla sorumluluk sahibi olmanız gerekir. Her gün dışarı çıkartmanız gerekir ama kedide böyle bir problem yok. Kedi evin içerisinde e, zaten bütün gününü uyuyarak geçirdiği için varla yok arasındadır. O yüzden kedi bakmak biraz daha kolaydır. Burada insanların önceliği hep yavru kedi sahiplenmek. Yavru kediyi sahiplenirken de e, rica ediyorum, yani sokakta bir yavru kedi gördüklerinde hemen o kediyi alıp evlerine götürmemeleri. Çünkü o kedinin bir ailesi olmuş olabilir, bir annesi olmuş olabilir. Annesi o anda yemeğe gitmiş olabilir, yemek bulmaya gitmiş olabilir ya da birisi tarafından ya da bir köpek tarafından kovalanmış olabilir. E, siz orada iyilik yapayım derken e, ki yavru kediyi annesiz, annesini de e, yavrusuz bırakmış oluyorsunuz. E, dolayısıyla kedilerin de bir psikolojileri var. Yani e, tam olarak annesinden ayrılma çağına gelmemiş bir kediyi annesinden ayırırsanız e, ciddi sağlık problemleri de olur. E, yetişkinliğinde psikolojik problemleri de olur. Hırçın olur, e, ısırır e, ya da insanlardan hepten uzak kalır. O yüzden mümkün mertebe e, dışarıdan bir sokak kedisi sahipleneceksek en azından birkaç saat onun annesinin ya da ailesinin olup olmadığını araştırmamız gerekir. E, yavru kedi tüm şartlar olgunlaştı, sahiplendik. Yapmamız gerekenler şunlar. Öncelikle kesinlikle bir veterinere gitmemiz gerekiyor.
Burada bir araya girmek istiyorum. Veterinere tabii ki gideceğiz ama e, şimdi sokakta bir yavru kediyle karşılaştık ve bunu annesinden ayırmamak gerek aslında. Belki annesi olabilir dedik ya. E, bu kedilerin anneden ayrılacağı bir zaman da var aslında. Ondan önce ayrılırsa yaşama şansı da pek kalmıyor.
Evet.
Bunu da not düşelim. Bununla alakalı da bize e, bir şeyler söyleyebilir misin? Tam olarak ne kadardır bunun süresi, ne gibi problemler yaşanabilir?
E, yavru kedilerin e, anne sütü alma süreleri altmış gündür. altmış gün, ilk altmış gün yavru kedilerin kesinlikle sağlıklı bir yetişkinlik süreci geçirmeleri için, metabolizmalarının daha güçlü olabilmesi için kesinlikle anne sütü alması gerekiyor. Anne sütü almayan kediler ileride çok ciddi sağlık problemleri oluyor. Hatta zaten sokak hayvanıysa çok da fazla yaşama şansı bulmuyor. O yüzden altmış gün sonrasında yavru kedi sahiplenebiliriz. Yani buradaki süreç altmış günlük bir süreçtir.
Zaten altmış günlük olmuş ya da olmamış bir kedi de aslında hacim olarak gördüğümüzde biraz anlaşılabiliyor değil mi?
Tabii. Tabii kesinlikle hacim olarak anlaşılabiliyor, e, hal ve hareketlerinden anlaşılabiliyor. O yüzden altmış günü doldurmamış, yani anne sütü emmeyen, anne sütünü bırakmış kedileri kolaylıkla sahiplenebiliriz. Bize adaptasyonları da daha kolay olur böylece.
E, yavru kediyi sahiplendikten sonra kesinlikle ilk işimiz veterinere götürmek ve iç dış parazitlerini muhakkak yaptırmamız gerekiyor. İç dış parazitleri de sonuçta bu hayvan sokakta yaşadığı için mutlaka bit, pire, kene bu tarz şeyler olma olasılığı çok yüksek. E, tabii bunlardan korkmayalım. Bu tarz bit, pire, kene e, hayvanda yaşayan özellikle insan üzerinde barınmaz. İnsanı sadece taşıyıcı olarak kabul eder. E, evet size sıçrar, pantolonunuza sıçrar, ayakkabınıza sıçrar. Ama siz farklı bir hayvana yaklaşınca hemen sizden o hayvana yaklaşır. Çünkü onlar kan emerek besleniyorlar. Dolayısıyla siz sadece taşıyıcı olursunuz. Başka hayvanları da daha fazla bit pire sahibi yapmış olursunuz. Dolayısıyla evinize alacağınız ilk hayvanı öncelikle iç parazit ve dış parazit yaptırmanız gerekiyor. Sonrasında zaten veteriner hekiminizin size bir takvim oluşturacak, bir aşı takvimi oluşturacak. Kedilerde yapılması gereken üç tane aşısı var. Karma aşısı, kuduz aşısı ve lösemi aşısı. Bu karma ve kuduz aşısı mükerrerdir. İki defa yapılır farklı periyotlarda. Lösemi aşısı yılda bir kez yapılır. Ve bu aşılar genellikle yılda birer kez yapılır. Sonrasında ilk aşılar iki, ikişer doz yapılır. Sonrasındaki takip eden her yıl birer kez yapılır. Sonrasında bu aşıları da tamamladığınız takdirde almanız gereken en önemli malzemeleri söylüyorum size. Kesinlikle mama kabı ve su kabı bulundurmanız gerekiyor. Ve bunu da özellikle söylüyorum plastik olmayanlardan. Çünkü su bazı zamanlarda plastiğe, ya daha doğrusu plastik e, suya kokusunu verebiliyor. E, o yüzden kediler de gurme hayvanlardır açıkçası. Öyle her mamayı yemez, her suyu içmez. E, onlar için lezzetli, lezzet ön planda. Doymaktan ziyade lezzet ve keyif ön plandadır.
Hatta beklemiş suyu bile içmiyorlar değil mi?
Kesinlikle e, kediler hareket halindeki suyu çok severler. Çünkü tazeleniyor sürekli. E, o yüzden hani ekonomik anlamda buna müsait olan dinleyicilerimiz varsa e, bu tarz ürünler de var. Sürekli devir daim eden kendini e, su kapları da var. Tabii bunlar biraz daha e, maliyetli işler. E, ama su kabı alacaksanız, standart bir su kabı alacaksanız e, çelik olanları tavsiye ediyoruz. Hem yere daha sabit, e, stabil duruyorlar. Çok fazla hareket etmiyorlar. Diğer mama kapları biraz oynayabiliyor çünkü. Kediler de oynamayı çok severler, patilerler. Dolayısıyla mama kabı ve su kabını muhakkak almanız gerekiyor metal olarak. Sonrasında tuvalet kabı. Bu olmazsa olmaz. Kedilerin zaten doğası gereği evin içerisinde sağa sola çişini kakasını yapma gibi bir durumu yok. E, muhakkak onlara eşeleyeceği ya bir kum ya da bir e, toprak tarzı bir benzeri bir şey olması gerekiyor. Bizim evde kullanabileceğimiz de e, bentonit dediğimiz tamamen doğal, hiçbir kimyasal olmayan bir kum var. Bu kum kullanımı çok kolay ve çok hijyenik. Kedi buraya dışkısını yaptığında, çişini ya da kakasını yaptığında o Dışkının geldiği nokta bir toprak oluyor. Taş gibi oluyor. E biz de elekli bir kürekle onu eleyip alıp atmamız e, çok kolay oluyor. Kumlar zaten e, kokulu, sabun kokuluları var, lavanta kokuluları var. Herhangi bir şekilde dışarıya pis bir koku da yaymıyor. Kullanımı da kolay. Kediye de hiçbir zararı yok. Ama bir de silika jel dediğimiz bir kum var. E, bu biraz daha böyle kedisiyle çok fazla, daha doğrusu tuvalet bakımıyla çok fazla ilgilenemeyecek olan insanlar içindir. Bu kum kabını bir kere koyarsınız, değiştirmesini on beş gün sonra yaparsınız. on beş gün hiç ellemezsiniz. Bu çok hijyenik değil. Kedi çişini yapıyor. Yaptığı yere iki saat sonra gelip bir daha yapıyor. Oradaki sıvı tüylerine değiyor. Onun bir zararı var zaten. Artı o silika jel dediğimiz kedi kumu tamamen kimyasal. İki tane kimyasalın birleşimiyle yapılıyor. O yüzden paketini açtığınızda çok ciddi bir hava da dışarıya çıkıyor. Bu hava hem insan ciğerine hem de kedi ciğerine rahatsız ediyor. Dolayısıyla çok fazla tavsiye etmiyorlar aslında hekimler.
Mecbur kalmadıkça kullanılmaması daha faydalı yani.
Kesinlikle mecbur kalmadıkça biraz daha emek sarf edici ama daha sağlıklı olan bentoniti kullanmaları gerekiyor. Bir tuvalet kabı kesinlikle almaları gerekiyor. Kedilerin en savunmasız oldukları an tuvaletlerini yaparken. Dolayısıyla kediler kendilerini tuvaletini yaparken güvende olmalarını istiyor. Böyle üstü kapalı bir kapısı olan, hani bar kapısı gibi girip çıkabileceği tuvalet kapları var. Bunları aldıkları takdirde kediler çok daha rahat dışkılarını yapabilirler.
Çevrenin temizliği için hijyen bakımından da kapalı tuvaletler daha faydalı bildiğim kadarıyla.
Kesinlikle, çünkü kedi tuvaletini yapmadan önce orada bir çukur oluşturuyor. O kadar da temiz hayvanlardır bu arada. E, çukur oluşturuyor, çukurun içine dışkısını yapıyor ve üstünü kapatma ihtiyacı duyuyor. Dolayısıyla o esnada e, kumlar dışarıya sıçrayabiliyor eğer açıksa. Ama kapalı bir tuvalet kabıysa hiçbir şekilde dışarıya kum sıçramıyor. Bu arada ondan bahsetmedim. Kum seçerken kedinizin tüy yapısına göre kum seçmeniz gerekiyor. Eğer uzun tüylü bir kedi ise onun için kalın taneli kumlar almanız gerekiyor. Ama kısa tüylü bir kediniz varsa onun için ince kumlu taneleri alabilirsiniz. E, çünkü tuvaletini yaparken hem patilerin arasına fazla kum girmez hem de tüylerin arasına çok fazla kum girmez. Dışarı çıktığında çok fazla kum etrafa saçılmış olmaz. Bu anlamda e, kedinizin tüy yapısına göre e, kum tipini seçebilirsiniz. Son olarak da tırmalama tahtası. Şimdi kediler doğası gereği biliyorsunuz ağaçları tırmalıyorlar. Hem tırnaklarını törpülemek hem de kaşınan yerlerini kaşımak için bir yere sürtünüyorlar. Burada bizim evimizin eşyalarının zarar görmemesi için, ki kediler kapıları çok sever ve koltuk başlarını ve halıları çok severler. Çok keyif alırlar tırmalamaktan. Bunların zarar vermemesi için bir tırmalama tahtası almamız gerekiyor. Yoksa kapımızda tırnak izleri görmek içten bile değil yani. Onun haricinde çok önemli elzem bir şey almanıza gerek yok.
Yani ekstra oyuncaklar alabilirsiniz. Hani kedinizle güzel vakit geçirebilmek için. Genel olarak bütün ihtiyacı budur. Bunların dışında sizden sadece sevgi istiyor. Siz de ona sonsuza kadar sevgi göstermek zorundasınız eğer sahiplendiyseniz.
Peki zaten kediler aslında çok hijyen hayvanlar, bunu biliyoruz. Ee, sürekli kendilerini temizlerler. Tuvaletten sonra, yemek yedikten sonra uzun uzun kendilerini yalarlar. Ee, bu esnada da aslında biraz tüylerini yutuyorlar. Kedilerde kusma durumu vesaire gözükebiliyor tüy çıkarmak için. Tabii kurt vesaire varsa midesinde bu da kusmaya sebep olabiliyor ama sağlıklı bir kedi de tüylerini çıkarmak için kusabiliyor, değil mi?
Evet, kesinlikle ve kedi sahiplerinin bir bölümü zaten hani bu kusma esnasında kedinin rahatsız olduğunu, hasta olduğunu falan düşünüyor. Ee, hemen tabii sahiplendiği canlıları çok sevdikleri için veterinerlere koşuyorlar. E, tabii koşmaları çok normal. E, çünkü o kedi e, tüylerini yuttuktan sonra midesinde o tüyler yumak haline geliyor. E, yumak haline geldikten sonra bağırsaklardan bu yumağı çıkartamıyorlar. Çıkarttıkları zaman zaten e, çok daha hasara yol açıyor bağırsaklarında. Bunun en kolay yolu, bu da e, kedilerin genlerinden gelen bir bilgi, e, öğretilmiş bir şey değil. Yani sokak hayvanı bile gidip e, bir mide problemi yaşadığında hemen kedi çimi yer. Yani kedi çimi derken sokaktan herhangi bir çim yer. Bu çim kedilerin midesini bulandırır ve midesinde olan bütün her şeyi çıkartmasını sağlar. E, dolayısıyla o bağırsaklarından çıkaramadıkları yumağı da direkt olarak kusarak çıkartırlar. Bu da kediler için çok doğal, rutin bir durum.
Aslında sağlıklı ve olması da gereken bir şey.
Kesinlikle olması gereken bir şey. Olmadığı takdirde çok ciddi sağlık problemlerine yol açıyor. Yani hatta şimdi evlerde çim bulundurmak zor ama pet shoplarda, veteriner kliniklerinde kedi çimi tohumu satılıyor. Bunları ufak bir saksıya ekseniz çok kolay zaten hemen bitebiliyorlar. Hatta çim adam bile ekseniz yeterli. Onun kafasında çıkan çimler kedi için çok daha e, sağlıklı hem de yeterli sayıda çim olmuş oluyor. Yavru kediyi aldık. Yavru kediyi büyüttük. Artık yetişkin bir kedi oldu.
Ya da direkt yetişkin bir kedi sahiplendik.
Tabii ya da direkt yetişkin bir kedi sahiplendik. Şimdi yavru kedi bakımının farklı zorlukları var. Yetişkin kedi bakımının farklı zorlukları var. Yetişkin kedide de şöyle bir sıkıntı var. Yani sıkıntı değil normalde de işte normalde doğası gereği yaptığı şeyler ama insanoğluna sıkıntı gibi geliyor. Bunların kızgınlık dönemleri var. Belirli periyotlarda hem dişisinin hem erkeğinin kızgınlık dönemi var.
Her canlı gibi üremeleri lazım çünkü.
Kesinlikle tek amacı o zaten. İnsanlar gibi değil. Erkek kedi kızgınlığa girdiğinde e, evin içerisinde çok ciddi sağa sola koku bırakır.
Bu koku e, aslında bulunduğu ortamı işaretlemek için yapar bunu. Kötü bir niyeti yoktur. E, belgesellerde de izliyoruz zaten bunu. Hani erkek aslanlar, erkek kaplanlar bölgelerini belirlemek açısından sağa sola böyle koku bırakırlar. Ama açık alanda tabii bu kokuyu biz çok fazla almayız. Ama evin içerisinde bu koku inanılmaz bir şekilde ağır geliyor insanlara ve e, kokuyu bıraktığı yere resmen siniyor ve kolay kolay da çıkmıyor. E, deterjanla sildiğinizde e, kedilerin de öyle bir alışkanlığı var. Deterjan kokusunu duyduklarında nereden alıyorlarsa direkt orayı tekrar işaretliyorlar. O yüzden e, bu kokuya maruz kalmamak için yetişkinliğe girmiş bir erkeği muhakkak kısırlaştırmamız gerekiyor. Ha, siz baba olsun istiyorsanız, bir kere babalığı tatsın istiyorsanız ki onların öyle bir içgüdüsü yok. Tek amacı üremek, nesillerini yükselt, çoğaltmak. E, bunu tatmak istiyor diyorsanız da e, ilk çiftleştirirsiniz bir kere, e, sonrasında hemen kısırlaştırırsınız. Kısırlaştırdıktan sonra bu kokuyu bir daha asla duymazsınız. Dişi kedide ise çok daha farklı. Dişi kedi tabii doğası gereği herhangi bir koku bırakmıyor. Ama dişi kedi de çok fazla ses çıkartıyor. Yani aşırı derecede miyavlamaya başlıyor o dönemde. O dönemde çok uzun değil aslında. Yani üç günlük, dört günlük bir periyot süre bu. Yani bu süreye eğer katlanabilirseniz geçiyor. üç gün, dört gün sonra geçiyor.
Evden kaçmaya çalışıyor.
İnanılmaz bir şekilde evden kaçmaya çalışıyor. E, Çünkü artık yenik düşüyor. Yani o duygulara yenik düşüyor. Dışarısı da biliyorsunuz zaten sokak hayvanı kaynıyor. E, Sokak hayvanı da zaten sizin evinizde bir dişi kedi olduğunun kokusunu inanın bir kilometre öteden alıyor. Yani o mahallenin dişi kedileri sizin evinizin etrafında dolaşmaya başlar. Erkek kedileri sizin etrafınızda dolaşmaya başlarlar. E, kaçma durumu var. E, hatta eviniz birinci kat ya da zemin katsa e, kaçma durumu var. Kaçtığı takdirde e, çok ciddi problemlere yol açabilir. Hastalıklı bir kediyle temas edebilir. Sokak hayvanı sonuçta. Sizin kediniz buradan hastalanabilir. Kedilerde e, AIDS dediğimiz, F I V dediğimiz bir virüs var. Buna bulaşabilir ve bunun da tedavisi yok şu an için. Çok zor bir tedavisi var ve buna bulaşan, bu hastalığa kapan kedilerin yüzde doksanı sonucu ölümle bitiyor. O yüzden hayvanlarınızı bu dönemde korumak için lütfen kısırlaştırın.
Yani aslında bu kısırlaştırma işlemi hem, hem kedilerin sağlığı için önemli. Ee, bir kere zaten doğasında yaşamıyor artık. Evde yaşayan özellikle kedilerin sağlığı için önemli. Bir bakımda da aslında eğer erkek kedi sahibiyseniz kediniz çiftleşmek için dışarı kaçarsa dışarıda dişi bir kediyle çiftleşecek ve bu aslında daha fazla sahipsiz hayvan popülasyonunun artması anlamına da geliyor.
Kesinlikle.
O yüzden dikkatli olmakta fayda var.
Evet, kesinlikle. Hani kendi kedimin bu dönemini geçireyim derken e, suçsuz günahsız üç beş tane daha kedinin belki de siz bilmeden ölümüne yol açıyorsunuz. Dolayısıyla kısırlaştırmak, kısırlaştırmak e, en iyisi diyebilirim. Bir de e, toplumda yanlış bilinen bir bilgi var. Onu düzeltmek istiyorum. Kediler evet süt içmeyi çok severler.
Biz de hemen bakkaldan bir e, süt alıp hemen açarız, önüne koyarız. Ama aslında iyilik yapmıyoruz. Çünkü o sütler o kedilere çok yağlı geliyor. E, yağlı geldiği için sindirim sistemini tamamen alt üst ediyor ve kedi ishal oluyor. E, ishal olan bir hayvan da çok fazla sıvı kaybettiği için halsiz kalıyor. Halsiz kaldığı için zaten sokakta e, bir besin bulamıyor kolay kolay. Çok fazla efor sarf etmesi gerekiyor. Dolayısıyla besin bulamadığı için bu sefer kedinin ölümüne yol açıyoruz.
Ya hem besin bulamıyor, hem hastalanıyor, hem de sokak şartlarında olduğu için aslında hayatta kalması da lazım. Kaçması gerekebilir, koşması gerekebilir, belki kavga etmesi gerekebilir. Bu a, aksiyonları alacak enerjisi de kalmıyor aslında.
Kesinlikle e, burada şunu öneriyorum ben sizlere. E, eğer dışarıdaki bir sokak hayvanına süt verecekseniz verdiğiniz süt oranında içine su katmanız gerekiyor. Sütü aynı oranda sulandırmanız gerekiyor.
elli elli yani.
elli elli aynı şekilde. Yani eğer orada su bulamıyorsanız lütfen sütü vermeyin. Yani süt yerine başka ekmek verebilirsiniz. Yani e, ya da bir et parçası verebilirsiniz. E, inanın o daha fazla faydası vardır ona. Çünkü süt direkt anne sütü olmadığı için, dışarıdan alınan bir inek sütü, koyun sütü olduğu için, doğasına aykırı bir süt olduğu için onun sindirim sistemine tamamen zarar veriyor. Bunu da e, dinleyenlere bilgi olarak verelim. En sonunda da şunu belirtmek istiyorum. Irk bir kedi olsun ya da sokaktan sahipleneceğiniz bir kedi olsun. E, ırk bir kedi sahipleneceksiniz eğer, e, kedinin karakterini önceden bilmeniz gerekiyor. Çünkü e, şimdi bazı ırklar vardır. Bu ırklar çok miskin hayvanlardır. Bütün gün yatarlar. E, sizinle hiç muhatap olmazlar. Ama bu ırklardan, bu kedilerden sizinle bütün gün oyun oynamasını, atlamasını, zıplamasını bekleyemezsiniz. Siz buna zorlarsanız hayvanı, hayvan agresif olur, saldırgan olur. E, size saldıran, sürekli sizi tırmalayan bir hayvanla da siz bir arada yaşamak istemezsiniz. Sokaktaki ya da barınaktaki binlerce, milyonlarca ırk kedilerin, köpeklerin orada olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi budur zaten.
Sokağa terk edilmeleri aslında.
Kesinlikle sokağa terk edilmeleri. Yani kedim beni ısırıyor, kedim beni tırmalıyor, kedim beni sevmiyordan ibaret. O yüzden öncelikle neden sevmediğini, sizi neden tırmalamadığını, tırmaladığını bilmeniz gerekiyor. Belki onun doğasına aykırı hareketlerde bulunuyorsunuzdur. Öncelikle bunu bilmeniz gerekiyor. Bunu bilerek hayvan sahiplenmeniz gerekiyor. Onun haricinde sahipleneceğiniz hayvanın inşallah tüyü kadar da ömrü olsun. Sizinle beraber ömrünün sonuna kadar mutlu, huzurlu bir şekilde yaşamak nasip olsun.
Fırat, teşekkür ediyorum. Ee, hakikaten çok kıymetli bilgiler paylaştın. Çünkü bunların bir kısmı zaten genel geçer bilgiler olmakla beraber bir kısmı e, herkesin bilmediği ve çok önemli bilgilerdi. O zaman bir sonraki bölüm için de yine evde köpek veya yavru köpek bakımı nasıl olur gibi bir programın sözünü alabilir miyiz senden?
Tabii önümüzdeki programda yavru köpek bakımını anlatalım. E, hatta bununla beraber köpek eğitimi, temel eğitimden bahsedelim ve itaat eğitiminden bahsedelim. E, hatta zamanımız kalırsa da e, Kuşa da değinebiliriz. Çünkü bizim toplumumuzun en sevdiği evcil hayvanlardan bir tanesi kuş. E, güvercinden, e, muhabbet kuşundan, papağanlardan da bahsedebiliriz.
Harika. Dostlar, şimdilik bu kadar. Ee, ikinci bölümümüzü de buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.